Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümümüzde Clash Royale'de ilk savaşlarımı izliyorum serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. İlk bölümü arkadaşlar üç bin yüz civarında beğeni vardı şu an itibariyle. Daha da artacağını ümit ediyorum. Bu bölümünde devam etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve güzel yorumlarınızı e, aşağıya bırakmayı unutmayın. <clears throat> Te, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Videonun kenarları o zaman yaptığım videolardan ötürü siyah arkadaşlar. E, ve şu da var, e, videolar bazıları demiş ki videolar bulanık abi. Doğru, dediğim gibi hani videolardan üç yüz altmış p o zaman çektiğim videolar. Hani video kalitesi zaten kötü. Az çok görebiliyorsunuz. Ben yakınlaştırıyorum ekranı e, size doğru. E, az çok ekranı görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zaten bizim burada olabilir muhabbet ve dediğiniz şu şeyi de unutmadım. E, müzik eklemeyip arkadan buradaki benim yorumlarımı da e, açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. E, Pekka destesi Vol iki, Pekka binici destesi, Psychodeli bir deste. Bunu vermişim arkadaşlar. üç, iki, bir, kayıt başlasın.
Hani e, Swarm denen bir taktik işte.
Swarm. Spawn'ı Swarm demişim.
Kulübe taktiğini kullanmaya çalışıyorum. Ama e, bilmiyorum artık.
Evet. Harun o kadar da masum değil. Önceden ben de kulübeciydim. <laughs>
Yani dediğim gibi arkadaşlar e, beceriksiz olabilirim.
Pekka.
Bunun için kusura bakmayın. Yani cidden yapacak hiçbir şey yok. Evet, karşımızda büyük ihtimalle kulübeci bir arkadaş var ve e,
Arkada çocuk sesi mi geliyor lan? Şimdi bakıyoruz, evet. Arkasına büyücü mü atacağız?
bakalım ona karşı neler yapabileceğiz.
Oo, cadı var. Cadı var. Bir dakika.
Şöyle şok kullanacağım.
Tamam. Şimdi babacım çarpmamızı atmışız. Tamam, iyi, hoş baba, güzel. Arkadan dev atmış.
Ne oldu? Oha, nasıl kastı o dev girince ya işin içine.
Aynen dev. Oo, bak arka tarafa gene spamlamışlar arkadaşlar. Hep bunlar.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Hep böyle spam. Orada da isyan etmişim.
Yani tam olaraktan bahsettiğim şey buydu ya.
Hep spam. Baba cadının önüne de mızraklı goblin, bravo.
Cidden hani tam olaraktan bahsettiğim şey buydu.
Goblin bombası o zaman demiştim, siz de gülmüşsünüz.
Ee, ve biz bu adama hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Goblin bombası.
Şu an bakın kilitlendik ya, hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Şimdi bir dakika. Bir kısayım, ben kayıtla açarım onun sesini arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kuleyi verdik ve bütün ee, iksirlerimiz dolu oldu. Yani maliyeti yüksek şeyler kullandığımız için maalesef hiçbir reaksiyon gösteremedik.
Şuradan kısayım ya.
Mal gibi kaldık yani açıkçası.
<laughs> Mal gibi kaldık. Mal gibi kaldık.
Yani swarm yapan adamlara karşı e, tutmuyor.
<laughs> Nasıl sinirlenmişim. Spam'la Swarm demişim bu arada.
Tutmuyor yani, cidden tutmuyor.
Swarm uygulama. <laughs> Bunlar.
Şimdi bakalım şurada e,
Lan binici atsana Harun burada değil mi? Bak arkadan tekli hasarın var.
çarpmayı kullanabilecek bir yerimiz var mı?
Çoklu hasarın var. Biniciyi gönder gitsin işte kardeşim. Ne uğraşıyorsun? Biniciyi göndersem uçardım. Bak çarpmayı da mal gibi atmışım. Uf. Mükemmel çarpmam. Ee, ya yarılmışsınız arkadaşlar.
Bakalım. Ha dediğim gibi arkadaşlar beceremiyorum.
Ben de gerçekten.
Sakın yani bununla alakalı da ne kadar beceriksizsin falan diye yorum yani gelebilir, büyük ihtimalle gelecek.
<laughs> Bir de kendimi de korumaya alıyorum. Ha, yazmayın lan beceriksiz diye.
Yapacak bir şey yok yani, e, beceriksizim yani bu konuda.
<laughs> Nasıl tilt oluyorsam.
Gerçekten çok beceriksizim.
<clears throat> Ya işte o zamanlar arkadaşlar yani oyun oynamayı çok fazla bilmiyordum. Birçoğumuz zaten bu aşamadan geçmişizdir diye düşünüyorum.
<laughs>
<clears throat> Şuna bak ya. Üçüncü seviye büyücü.
Abi wow, üç yıldız yemeyelim ya bari.
üç yıldız. Evet.
Ya üç yıldız yedik ya.
<laughs> Sinirleniyorum ya.
Böyle bir şey yok ya. Harbiden böyle bir şey yok ya. üç yıldız yedik ya.
Şu an hiç takmıyorum arkadaşlar kaybetmeyi ya.
Aa, çıldıracağım, cidden çıldıracağım.
İyi oyun. <laughs> Ben de.
Berbat bir deste ya. bin dört yüz otuz yirmiye kadar düştük ya.
Lan niye taratıyorsunuz abi berbat desteyse?
Aa, of. Ya bir dakika şimdi. Tamam. Her şey iyi, hoş.
Mantıklı bir hamle.
İyi. Atın ölümü arpadan olsun o zaman ya.
<laughs> Atın ölümü arpadan hocam.
Madem ağır birim kullanıyoruz.
Reklam benden çıktı, kapatmaya çalışmayın.
Madem ağır birim kullanıyoruz, atın ölümü arpadan olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Bunu da kulübeler için almışım bu arada arkadaşlar. O roketi kulübeler için alıyorum.
Bu inşaatçı kekolara karşı artık e, yapacak tek e, taktiğimiz bu sanırsam.
Çok mantıklı. İnşaatçı mı dedim?
Patlatmak, onlara e, trole karşı troll yapmak olacak. Yunes, İranlı birisi geldi. Bol şans demiş.
Hiç centilmen değilim. Adama bir şey dememişim.
Çok konuşma ya keko.
<laughs> Sinirlenmişim bu adam. Bu adam ne yaptı da buna şey yapıyorsun, keko diyorsun.
Hmm, beşinci seviye bir e, şeyi var. Silahşörü var.
Cehennem ejderini of iyi atmış mıyım? Yok ya, kötü atmışım.
Hop, şimdi onları bir trade'leyelim. Boom.
Oo.
Ama o okçular neden yaşıyor o okçular? Bana biri açıklayabilir mi?
Ulan pek goldü. Birinci seviye olmaz çok kötüymüş be. Biniciyi de direkt atmışım.
Domuz binicisi salalım bakalım.
Üçüncü seviye Valkyrie var.
Yapma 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 yapma.
Valkyrie bir şey yapmıyor arkadakiler baya.
Ya yapma abicim, yapma ya.
Lan nasıl sinir olmuşum?
Wow wow.
Vallahi rastgele açtım. Yemin ediyorum hiç bilmedim.
Neyse.
Ee, hani kazandım kaybettim hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Bizim kızı salalım şimdi.
Direkt rastgele açtım sadece. Onu söyleyeyim.
Evet, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Swarm, yani Swarm'ın şeyi.
Swarm diyorum yine.
Nasıl diyeyim size?
Spawn değil Swarm demişim.
Küçük küçük birimler kullanaraktan sürpriz yapmaya, bize küçük sürprizler yapmaya çalışıyor.
<laughs> Küçük Cem Yılmaz esprisi gene tabi.
Bunun için sihirbaz çok önemli, ok çok önemli arkadaşlar.
Çok komikliyim.
Ve ejderha çok önemli çünkü alan tesiri vuruyor onlar. Mesela şöyle arkadaşlar.
Büyücü atsaydım daha iyiymiş bence. Bak bir de bekleterek atmışım. <clears throat> Orada e, konuşlandırma süresi var.
Şöyle. Keşke oku kullanmasaydım ya.
Yani ok mesela zarar olmuş.
Şu an pişman oldum. Yani şu an çok pişman oldum. Ok kullandığım için.
Bir tane vurmuşum, güzel. Mesela çok kombolu gelirse roket yapıştır burada ya Valkyrie Valkyrie.
Hmm. <laughs> Bakalım şimdi büyük ihtimalle bir combo daha gelecek.
Oho, adam vurmuş zaten, o büyücüyü koysan ne koymasan ne.
Evet. Hızlı bir şekilde onu yok ettik.
Vallahi. Ama bu sefer gene yani geçen sefer bombacının önüne goblinler atmıştım.
Sihirbaz, ee, bu karının adı neydi ya? Silahşör kombosu güzel arkadaşlar. İş yapıyor.
Evet Valkyrie.
Yapmıyor desek yalan olur.
Bu mesela bu bayağı kötüymüş. Çok bekliyorum ya. Çok bakıyorum yani.
İyi, yakın dövüş birimi geldi.
Yakın dövüş birimi. Hmm.
Hızlı bir şekilde bunları da yok ederiz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Show must go on.
Uuu, İngilizce şov.
Hmm. Evet, bekliyoruz.
Abi iskeletler, o zaman iskeletler dört tane arkadaşlar.
Öncelikle şöyle atalım.
üç tane değildi.
Hop, bunlar bir gitsin. Sihirbazımızı gönderelim.
Sihirbaz bu arada Clash of Clans'tan kalma bir başkanlık. O zamanlar Clash of Clans'ta sihirbazdı. Sonradan büyücüye çevrildi.
Domuz binicisi var bizim için kritik olan.
Domuz binicisi ne alaka bu seri değil mi ya?
Biniciyi gönderelim.
Minyon sürüsü
İkinci ee, ufaklığı gönderelim.
güzel. Büyücü bak orada iyi çalışmış ha.
Şunu gönderelim.
Ama adam var ya of.
Ne yaptık orada? bin yüz mü hasar verdik sadece? Sadece bin yüz mü hasar verdik dostum?
<clears throat> <clears throat> üç tane goblin'e ok atan koca yürekli Harun. Hashtag koca yürekli Harun. Abi o zamanlar iskeletler cidden çok etkiliydi ya.
Alan tesiri vur.
<clears throat> Çok etkili kartlardı. Binici oyna işte burada.
Evet.
Silahşörle niye zorluyorsun abi ya? Hani binici oyna, adamın zaten küçük birimleri var. Benim direkt kuleye gitmem lazım.
Hay ben senin Valkyrie'ne ya. Hay ben senin Valkyrie'ne ya.
Baksana adam ne bulsa koyuyor, başka bir şey yapmıyor. Yalnız rakip de baya hıyar.
Ya sihirbaza bak ya. Adam tek başına götürdü işi.
<clears throat> Tamam güzel. Uuu baya çalıştım.
Çok güzel.
Pilim bitiyor.
Oh, şarj.
Ben de kapatmaya çalıştım abi bir yandan şarjım.
Şarj alert.
Baya tilt olmuşum ya.
Şunu atalım.
Rastgele gene güzel bir maç açmışım arkadaşlar. <laughs> O zaman bu, bu, bu arada bu videoların linklerini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar.
Biniciyi salalım şimdi. Yani trade'lemeye çalışıyor ama sihirbazlar sayesinde çok güzel içerik, sanırsam bu savaşı kazanacağız arkadaşlar.
Gidip izleyebilirsiniz daha fazla eğlenmek için, hepsini izlemek için.
Ve kazandık.
Ee, onun dışında da arkadaşlar bu zamandan beri beni izleyenler varsa adamlar.
Evet, çok güzel. Yani fena değildi.
Vallahi adamsınız.
Bununla bir savaş
Başka bir savaşa geçelim. Adamsınız. Bu zamanlarda beni izleyenler varsa helal olsun. Nasıl izlemişler, ben kanser oldum ya. Bakalım. Dev, sihirbaz, cadı ordusu.
oklarıyla bu arkadaşı bertaraf edebiliriz.
Yine sihirbaz diyorum. Büyücü dediğim gibi arkadaşlar.
Şimdi
Hani o zaman Clash of Clans'ta yoktu. Hani Clash of Clans'ta da sihirbaz diye geçiyordu bu kart.
şöyle atalım artık ya.
Sonradan büyücü oldu. Clash Royale'de de büyücü diye geldi.
Bakalım.
Clash of Clans sonradan büyücü oldu. Hani el alışkanlığı. İşte ağız alışkanlığı.
Evet, bombacı gönderdi. Biz de bombacısını nasıl kesebiliriz? Tabii ki de dal kabuklarımızla kesebiliriz.
Direkt barbarları bölmeden gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Gene gördüğünüz gibi kulübe. Kulübeciler kanser o zamanlar ya. O zamanlar bil, oynayan bilir arkadaşlar.
Sanırsam kendisi çok çirkef oynayan birisi.
<laughs> Burada da gene isyan.
Yani bunu gözlemledim ama ben ne yapacağım?
<laughs>
Burada kombinasyon şu arkadaşlar. Dev, cadı, sihirbaz, bombacı. Dev, cadı, sihirbaz, bombacı.
Dev cadı, sihirbaz, bombacı, yani büyücü bombacı olursa tamamdır.
Bu yani.
Tesla kullanan da var o zamanlar.
Bakalım cadımızı salalım. Ardına bombacımızı salalım, bekleyelim.
Az combo iyi. O zaman alev topu falan sanırsam pek yoktu ya. O yüzden böyle rahat combo yapabiliyorduk.
Evet. Şimdi okçumuz var.
Derken alev topu geldi. Evet bravo.
Ya ben sen anan.
Gerçekten. <laughs> Nasıl sinirlenmişim lan.
Abi gel de küfretme şimdi buna ya.
<laughs> Ee, alev topu kullanan çok yoktu. Adam direkt alev topunu yapıştırdı ya.
Şimdi bekleyelim.
Trolldün hala trollsün be Harun.
Hmm. Sağ taraf çok hasar aldı. Onun sol tarafını almaya çalışacağım.
Bombacı bir tane.
Bakalım şimdi.
Abicim atma işte şu barbarları böyle de işte bölme falan dediğim gibi arkadaşlar yok oyunun ilk zamanları yani oyun mekaniği falan.
Hmm.
Hak getire yani.
Sanırsam elinde büyük birlik yok ya.
Mantık bu işte arkadaşlar. Kart spawnlaya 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 arkadaşlar bir şeyler yapmak yani mantık bu. Evet adam sağ taraftan ne verdiyse geliyor.
Fireball. Oo, o sağ tarafı. Yani sol taraf feda ettim arkadaşlar artık.
Ben de lan ok at bari, ok ok at, üç taç yiyeceksin.
O da sanırsam sağ tarafı alacak ve aldı. Evet. <laughs> Ben de sol tarafı alabilecek miyim ve aldım. Sanırsam ve Fireball. Fireball. Evet, aldık sanırsam.
Alıyor muyum lan?
Bir tane vur. Tamam, aldık.
Güzel tamam.
Şimdi.
Adamda kalabalık kartlar varken bombacı ve ok atsam çok rahat alırmışım ya.
Şimdi bizim şurada bir avantajımız var arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Bunu at abi. Bunu at abi.
Bak barbarları hala laps diye gönderiyorum. Bak bombacı gönderiyorum.
Bunu at abi.
A- alev topuyla var ya adam kâra geçecek.
Şimdi bizim elemanı buradan salalım.
Minyonlar at. Bak gördüğünüz gibi bombacılı adam bizi bitirdi ya.
Hemen şunu salalım buraya.
Abi benim orada attığım beş, on, on üç iksiri adam bir alev topuyla tertemiz savundu.
otuz saniye kalmış. Bakalım. Kendi alanımızı savunduk. Rakibe yalnız hasar veremedik. Bu arada mikrofon aşağı doğru kaymış. Bakalım ses nasıl gidiyor. <clears throat> Yani şöyle yapabiliriz.
Hmm. Bakıyoruz. Tamam büyücü. Prens geldi. Prensin önüne direkt at.
Ya üf.
Prense çok sinir oluyorum ya o zamanlar.
Hani cidden çok sıkıcı oynuyorsun ya. Gerçekten çok sıkıcı oynuyorsun kardeş. Hmm. Yani illa diyor ki <laughs> benim binamı al. Hmm.
Artistik yapıyorum bir de.
O zaman biz de öyle yaparız.
Çok merak ettim bu savaşı harbiden hiç hatırlamıyorum ya.
Çok da sıkıntı değil.
Okla.
Şöyle.
Güzel.
Hop.
Uf, alev topu çok kötüydü be.
Tamam.
Neyse bombacı geldi.
Çok güzel bir timingim var kardeş.
Uuu, timing İngilizce. Come on. Are you kidding me?
Büyücüyü bırakalım. Barbarları salalım.
<laughs> Lan oğlum ne zorluyor işte, gidemiyorum kuleye. on saniye kaldı. Of, yalnız büyücü ne patlama. Aa, kuleye de gidiyormuşum ha.
Ah!
Gid varmışım da ha. Adamı da alıyormuşum da.
Gerçekten çok lanet bir şekilde oynadı. Harbiden nefret ettim şu an destesinden.
<laughs> Aa, nasıl sinir olmuşum, nasıl kafayı yemişim.
Yani berbat bir ee, stil ya gerçekten.
Ulan niye bu kadar sinir? Alt tarafı bir oyun arkadaşlar valla. Bu kadar sinir olmayın ya. Valla ben şu an harbiden hiç umurumda değil. Çünkü kazanıp kaybedebilirsiniz. O zamanlar ben nasıl sinir oluyormuşum ya. Evet son ee, şeye bakalım arkadaşlar. X yayı destesi benim o zamanlar çok kullandığım arkadaşlar. Ee, X yayı çok kullanırdım ama çok saçma bir ordu. Bu da yine çok troll bir orduymuş. Bakalım savaş kısmından başlıyoruz.
yüz civarında sıkıntı yok da bin iki yüz elli falan geçince birazcık rakipler zorlaşıyor.
Royal bir Harun vay be, nereden nereye?
Zaten karşımıza da beşinci seviye bir e, pampiş geldi. Bakalım şimdi şuraya cehennem kulemizi dikelim ama birazcık beriye diktim.
bin iki yüz kupalardan
Keşke azıcık daha öne dikmiş olsaydım.
dört bine. Birinci seviye balon.
Ee, aha vallahi oraya gitti.
Arkasına prens. Wow.
Ha ha.
Bak şarjlandırıyorum prensi.
Tamam, çok güzel. Sen onu orada Mortingen Streise.
Madem onu alacaksın deriz. X y'nin menzili burada daha fazla arkadaşlar.
Şimdi bekleyelim, tamam.
Bayağı uzak yani menzili.
altı üç şöyle bir tık geriye, tamam, çok güzel.
Bakın sana ya. Bak bak X y'nin menziline bakın arkadaşlar. O zamanlar X y'nin menzili daha fazla.
Kulen güzelmiş kardeş. Şimdi şunu şöyle yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar.
Çok fazla kullanılıyor diye düşürdüler. Bakın.
Wow, wow. Wow, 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 wow.
Bakın şarjlandırdım.
Gidiyoruz, evet. Here we go.
Here we go. Evet, İngiliz müthiş İngilizce konuşuyorum yani.
Here we go. Hadi.
Ya o zaman arkadaşlar full yabancı kanal takip ettiğim için ondan bu alışkanlık.
Hadi ama dostum. Vurma, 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 vurma.
Evet.
O karıyım vurma. doksan can, evet. Çok güzel bir roketlik işçi kaldı arkadaşlar.
Goblinleri kes. Nereye attım?
Hatta bir e, ok var mıydı ya? O, e, destemde ok var mıydı? Onu hatırlamıyorum. Ok varsa eğer bir okluk işi kaldı.
Az önce ok attım. Nasıl maç yapıyorsam.
Huh, güzel. Gayet güzel. İlk defa deniyorum arkadaşlar bu arada bu desteği. Şöyle sen gel bakalım.
Böyle destem olur Allah'ını seversen Harun ya.
Şuraya seni bir patlatayım ben.
Patlangacını bir patlatayım. Hayır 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 çok erken attım ya.
Patlatayım ne ya. <laughs>
Okçuları çok erken attım.
Ama işe yaradı.
Neyse orayı bir vuruşluk feda edebiliriz.
Vurdu.
Okum varmış burada, direkt okum atacağım arkadaşlar. Hiç ee, şeyle uğraşmayacağım. Ne onun adı.
X L çok O P'ydi o zamanlar. Çok güçlüydü arkadaşlar ya.
Hatta şuradan Knight atalım. Tamam mı?
Knight Şövalye. Dediğim gibi arkadaşlar.
Ee, şuradan oku gönderelim. Birinci binayı alalım ki e, biz avantajlı konuma geçelim. Şimdi o on Are you kidding me?
Yani izlerken sinir oluyor olabilirsiniz de. Ha dediğim gibi hani çok yabancı. Ulan reklam çıktı. İzleyeyim de para kazanayım diyormuşum. Yok ya şaka.
Take a ten-minute Lumosity fit test to challenge memory, attention,
dört iki bir atla. Dırırıt.
on Are you kidding me?
doksan kaç vurdu? yetmiş dört vurdu benim ok.
Şaka mı yapıyorsun abi ya? Cidden şaka mısın ya?
O zamanlar iskelet ordusu görmek çok komikti.
Ya vallahi var ya. Oha ya. Ha, onu da boşa geçtik. Çok güzel. Allah Allah.
İskelet ordusu roket atıp ıskaladım ya. Ulan bu kadar troll yapsam yemin ediyorum ha, oğlum iskelet ordusuna <laughs> iskelet ordusuna ya.
Gerçekten şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi ya. Felaket kulesi. Al arkadaş al ya.
Oha be.
Cidden sinir bozucu bir hal almaya başlamıştı.
Felaket Kulesi'nin yerleşimine bakın arkadaşlar.
Ki sol tarafa doğru geliyor bu keko.
Allah Allah.
Neyse pek sıkıntı olmadı. Yani şu anlık. Şöyle yapacağız.
Abicim iskelet ordusuna roket nedir ya?
Bakalım sol tarafa vereceğiz mi?
Lan ok abicim ben özürlü müyüm ya? Bu nasıl bir ok atması ya?
Sol tarafa vereceğiz. Sol tarafa vereceğiz. Sol tarafa vereceğiz. Hayır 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 hayır. Sol tarafa verme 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 verme. Tamam sol tarafa verdik, sağ tarafa aldık.
Lan bir tane cehennem kulesi koysam olmayacak böyle bir şey.
Güzel bir takasa girmiş olduk diyelim yani. Güzel diyelim takasa. Bilmiyorum artık ne kadar başarılı olacağız bu takasta. Şimdi ee, hepimiz
X'lerle üç taş alabildim mi acaba? Çok merak ediyorum.
birebir kaldık. Şimdi Cehennem Kulesi'ni dikelim, Felaket Kulesi'ni. Bir bomba atalım mı?
Bomba.
Atmayalım ya.
Bomba.
Atsak mı ki?
Abi X'e ne gerek var ya? Lan bak roket atıyorum gene.
Hatta şunu şöyle döşeyelim ya.
Allah Allah.
Hiç affetmeyelim.
üç tane milyon roket atmışım. Harbi çok sinir oldum kendime ya.
Hmm, Cehennem Kulesi. Yani şuraya benim Cehennem Kulesi kur, e, X ay kurmam lazım.
<laughs> Vallahi çok.
Ama nasıl kuracağım onu bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum.
İyi bu da gene birazcık şey olmuş. X.
Hı hı, o da oraya patladı. Oh, iki tane aldık.
Bu maç beraber biter herhalde.
Crown Chest açtık bu arada.
Crown Chest taç sandığı. Abi yok ya ben...
Yani.
Lan atsana ro. Bak tam roketlikmiş bu sefer.
Oh!
Vuramadık.
Yapma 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 yapma. Hayır. Hayır.
Abi bu nasıl bir roket failidir ya?
Güzel valla.
Gözünü seveyim var ya, sinir oldum ya.
altı beş dört, üç, iki, bir.
Ulan. Vallahi o zamanlar izleyen varsa arkadaşlar bir yazsın, bunların linkini de bırakacağım. Daha fazla izleyip daha fazla kanser olabilirsiniz.
Bitti mi? Artı altmış mı? Yok. Bitti.
Ben buraya kadar dayanabildim.
Yani e, birazcık daha salak.
Ee, bu bölümlükte bu kadardı arkadaşlar. Bu bölümlükte e, baktık, izledik. E, eskiden yaptığım savaşları harbiden rastgele seçtim ve yine çok troll maçlar vardı. Önceden demek ki çok troll oynuyormuşum. <laughs> Bunu kabul ediyorum ya, çok saçma oynuyormuşum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi e, daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ve fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok bakın, hepinize iyi günler ve bay bay.